Merhabalar hanımlar, Gülün İş Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz yazmamın üzerine çok güzel, böyle yapımı da kolay, çabucak bitirebileceğiniz bir tığ oyası modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. İplerimin numaralarını verip hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Altın Başak 78 numara, Altın Başak 335 numara, çizmeli 936 numara, sarı rengim çizmeli 975 numara, tığımı da 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Elimde bir tane zincirimi oluşturdum. Bir sık iğne yaparak ipimi yazmama sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2. Evet, üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar trabzanın tepesine kapadım. 2 tane pıtırcık oluşturdum. Devamını sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. aynı tığ battının içerisine kapadım. Evet, burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya battım. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanın altından giriyorum ve kapatıyorum. Tekrar 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Kalan kısmına sık iğne dolduruyorum. Birinci kapadığımı da sayıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, 7.'yi aynı tığ battının içerisine kapadım. Evet, ara çimenimiz bu şekilde oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar 2 defa ipimi doladım. 3. tığ battıya battım. 2, 2, 2. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Buraya çiçeğimi yapacağım, gövdeyi yapacağım. Birinci zincire sık iğne ile kapatıyorum.
Böylelikle 10 zincirli bir yuvamız oluşmuş oldu. Bakın buraya birinci zincire sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tekrar aynı zincirin içerisine aynı noktaya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın tekrar aynı noktaya kapadım. Şimdi burada trabzana sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Son olarak yazmamın kenarını aynı tığ battının içerisine kapadım. Bakın çiçeğimizi buraya yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığımı ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya batarak 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzan tepesine kapadım. Tekrar 5 zincir. İkinci pıtırcığımı da oluşturdum. Sık iğne dolduruyorum kalan kısmına. 5 ve 6. Son olarak aynı tığ battıya kapadım. Evet, gördüğünüz gibi çimenimiz bu şekilde. Yapması da çok kolay, çabucak da ilerliyor. İki tane çiçeğimin arasında bu şekilde 3 tane çimen yapacağım ben. Kamera arkasında birazcık daha çimen kısmını çoğaltacağım ve hemen üzerinin çiçeklerine geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben çimen kısmını birazcık daha çoğalttım modelimin. Hemen mor rengimi aldım ve bir tane zincirimi oluşturuyorum. Modelimin ters tarafını çevirdim. Birinci pıtırcığın içerisine ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Bir defa tığımı ipimi doladım. Ortadaki yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir tekrar. Bir defa tığımı ipimi doladım. Ortadakine tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bakın bu şekilde oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Sonuncu yuvaya kapadım. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3 zincir. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir.
Dibine kapatıyorum. Tekrar 3 zincir. Dibine kapadım. Evet, 4 oldu. 5 6. Kaç tane alırsa zincirini 7 tane yaptık. Üzerine de 7 tane yaparsak daha iyi oluyor sanki. Evet. 7 tane pıtırcık yaptım. Ortadaki yuvaya geçiş yaptım. Bir sık iğne ile 1 2 3 zincir dibine kapatıyorum. 1 2 3 tekrar dibine kapadım. 1 2 3 zincir dibine kapadım. Evet, dördüncü 5 6 ve 7. 7 tane 3 zincir çekerek pıtırcık oluşturduk. Burada sonuncu yuvaya geçiş yaptım bir sık iğne ile. 1 2 3 zincir dibine kapatıyorum. 1 2 3 zincir dibine kapadım. Tekrar 3 zincir ve dibine kapatıyorum. Dördüncü pıtırcık. Burada başlangıç ipimi de alttan yürüteceğim. Evet, 1 2 3 4 oldu. 5 6 1 2 3 zincir ve 7. Burada bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bakın, arka kısmındaki ipi de tam dibinden kesebilirim. Çünkü alttan yürüttüğümüz için çok az bir şey yakmam yeterli olacak. Evet, çiçeğim bu şekilde. Gerçekten yapımı da çok kolay. Çabucak bitebilecek bir model. Ben şimdi diğer çiçeklerimi kamera arkasında tamamlayacağım ve son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Bence güzel, kibar bir model oldu. Şu anda ütü yapmadım. Ütü yapıldığında daha güzel kalıp gibi duracaktır. Ama bu şekilde bile gayet muntazam duruyor. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.